Şimdi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Min ecli zalik. Bundan dolayı. Neden dolayı? Bir kimse bir kimse öldürdüğünden dolayı. Yani şimdi Kabil kardeşini öldürdü ya. Evet, bundan dolayı ketebna yazdık. Ala beni İsrail. İsrailoğullarına yazdık. Ne yazdık? Ennehu gerçek şu ki men katele nefsen, bir kimse bir nefsi öldürürse bir gayri nefsin, bir nefis olmadan, yani kısas olmadan, bir efendim şeyi olmadan, karşılığı olmadan suçsuz bir kimseyi öldürürse ev fesadın veyahut da fesat çıkarırsa, ortalığı düzeni bozarsa, fesat ne diyor? Allah Teala peygamber kitap gönderip orayı düzelttikten sonra oranın asayişini bozmak yani. Fil arz yeryüzünde eğer fesat çıkarırsa feke ennema sanki bu öldüren ve fesat çıkaran kimse katelen nase cemiyen bütün insanları öldürmüş gibidir. Evet. Ve men ahyaha kim de diriltirse, efendim aşağı insan diriltebilir mi? Buradaki diriltme şu, yani ölümü öldürülmesini engellerse. Mesela bir kimse bir kimse öldürmek istiyor, o da ona mani oluyor, öldürtmüyor. Bunu yaparsa fekenneme ahyen nası cemi. Bu sefer bütün insanları diriltmiş gibi dedi bak. Mani olan. Öbürü de ne yapıyor? Fit diyor, fit de şey diye bak mesela bunun gibi değil de onu engellerse Allah Teala iki kıstası koymuş yani. Öldürürseniz böyle, diriltseniz böyle demiş. Evet. Velakat andolsun ki caetüm onlara geldi Resulü Peygamberimiz bil beyinat apaçık delillerle. Peygamberlerimiz onlara mucizelerle geldi, delillerle geldi. Sümme sonra inne kesira minhum onlardan çoğu ba'de zalike bundan sonra Allah Teala peygamber gönderip kitap gönderip onları irşad ettikten sonra fil arz yeryüzünden lemüsrun elbette fesat çıkarıyor. İsraf yapıyorlar. Yani insanların arasında efendim insanların arasını bozuyorlar. Onların arasında fesat çıkarıyorlar demiş. Evet. İnneme ancak cezaül lezine o kimselerin cezası karşılığı yani Allah katında yuharibunallah ve Resulüne Allah'la Resulüyle savaşan kimselerin, Allah'a peygambere karşı gelen kimselerin cezası evet daha ne yapıyorlar? Ve yes'avne fil arzı fesadam. Yeryüzünde fesat çıkarmak için uğraşıyorlar. Efendim en yukteli öldürülmeleri yani yuktelu yukattelu ha. En yukattelu öldürülmeleri. Yani Allah'la Resulü'yle savaş açıp efendim yeryüzünde fesat çıkaran kimselerin cezaları nedir? En yukattelu öldürülmeleri. Bir ev yahut da yusallebu efendim asılmaları, ev yahut da yukattıha eydihim ellerin kesilmesi ve erculuhum ayaklarının kesilmesi min hilafın çaprazlamasına. Şimdi buradaki şeyler yaptığı suça göre Yani mesela diyelim ki adam gitmiş bir adam öldürmüş, malını almış, o zaman öldürülüyor.
Evet.
Sade malını almış, eli kesiliyor. Veyahut da sürgün ediliyor. Bunun gibi yani buradaki cezaların hepsi aynen uygulanmıyor. İşlediği suça göre bu cezalar efendim öldürülene öldürülüyor. Efendim hırsızlık yapana eli kesiliyor. Efendim insanlar işte men edenler yurdundan işte diyelim bir yıl sürgün ediliyor. Bunun gibi yani. Ev yunfevne min arz veyahut da yeryüzünden sürgün edilmeleridir. Yani işledikleri suça göre bir ceza verilir bunlara diyor. Zalike bu, işte bunların böyle cezalandırma sebebi lehum onlar için hızün fit dünya. Dünyada rezillik olduklarından dolayı. Yani dünyada ne yapırlar böylece? Yani adam efendim öldürülse rezil olacak. Sürgün edilse rezil olacak. Eli kolu kesilirse mesela kesik kollan insanlar arasında gezilecek. Rezil olacak, evet. Ve lehum fil ard, onlar da ahiretler için vardır. Azabın azim. Büyük bir azap vardır. Yani o da cehennemdir. O zaman cehennemde de hem bunlar yaptıktan sonra dünyada böyle rezil olacaklar. Ahirette de Allah'ın azabı cehenneme atılacaklar diyelim. İlla ancak müstesna ellezine tabu, tövbe edenler. Ne zaman? Min kabul önceden en takdiru aleyhim, onları yakalamadan önce. Onları yakalamadan önce efendim tövbe ederler de gelirler de kendilerine teslim olurlar da biz cezamıza razılık derlerse bunlar müstesna diyor bak. Evet. Fe'alemu bilin ki ennallah gafurun rahim. Allah Teala çok bağışlar, çok acıdır. Allah Teala böyle yapanlar bağışlar. Ama adam efendim hiç pişmanlık duymamış, asker gitmiş, yakalamış, polis yakalamış, ondan sonra ben pişmanım diyor. Bu değil. Kendi eliyle gelin teslim olacak bak. Yaptığını önce tövbe edecek. Ondan sonra da efendim kendi eline gelip teslim olanlar diyor müstesna. Allah onları affeder diyor. Evet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İttekullah, Allah'tan korkun ve tebevu ileyhi, ondan isteyin, arayın, el vesilde yol, ona vesileyi arayın efendim. Ve cahidu cihadin fi sebili, Allah yolunda, fi sebili yolunda, leallekum tuflihun, böylece ferah eresiniz. Yani Allah yolunda efendim cihad edin ki, onun yolunda çaba gösterin ki böylece ferah eresiniz. İşte bu Peygamberimiz bu vesile işi içinde şöyle diyor. Ezanı işittiğin zaman müezzinin söylediklerinin aynısını siz de söyleyin bak ezanda. Sonra bana salavat getirin. Çünkü bir kimse bana bir defa salavat getirirse Allah buna karşılık ona 10 defa rahmet eder. Bir salavata. Daha sonra benim için Allah'tan vesile isteyin. Hani arasında dua ediyor ya. Evet. Vesile dediğin, evet. Efendim.
Yani diyorlar bana
Çünkü Besi bak tabi bana tabi peygamber de peygamber de olsa herkes dua etsin. Evet. Vesile, çünkü vesile cennette Allah'ın kullarından bir tek kuluna layık olan bir makamdır. Bak. O kulun ben olacağımı umuyorum. Benim için vesile isteyen kimseye şefaatim vacip olur. Bak, isteyen. Şimdi biz dua ediyoruz ya. Vesilete vel fazilete diyen, evet. Yani ona işte makam Mahmud'u iyileştir diye bir dua ediyoruz. İşte, evet, ezan duasını demek ki ezandan sonra bu duayı okuma gerekiyor diyelim.
Ezan duası.
Evet. Nereye gitti?
İnnellezine.
Evet. İnnellezine keferu. Kafirlere gelince, evet, müminler ne yaptı? Allah Teala onlara böyle mükafat edince Peygamberimiz de müjdeledi. Kafirlere gelince lev şayet enne lehum onların olsa faraza, yani burada faraza ne? Ma fil arzı cemiyen. Yeryüzünün tamamı bir kafirin olsa, evet, ve mislehu bir misli daha mahunla birlikte, yani sanki iki misli olsa, liyeftedu bihi onu elbette feda eder. Min azabın, azaptan dolayı, yani cehennem azabından kurtulmak için o iki dünya dolu manası olsa onu feda eder. Yevmel kıyamet, kıyamet gününde ma tukubbile minhum, ama ondan kabul edilmez. Ondan da kabul edilmez. Ve lehum azabun elim. Onlar için elemli bir azap vardır. İşte yine Allah Teala efendim bir kimse diyor kafir olarak yaşadıktan sonra ondan birine sorar. Efendim senin dünya dolu malın olsa bunu ve burada azaptan kurtulmak için vermek ister miydin? Verirdim. Peki iki misli olsa onu da verirdim. Belki ben sizden bundan daha azını istedim. Sadece iman etmenizi istedim. Neden iman etmediniz? Diye diyor Allah Teala onlara azarlar kafirleri diyor böyle cehennemde. Evet. Tamam, değil mi? Sadakallahul azim.